Geliyor.
Oo! Minibüs.
Minibüs geliyor.
Ne bu? Talimhane gel. Yok.
Aa,
Ümraniye. Ama boş. Hayır hayır bu gitmiyor, gel.
Allah!
Evine gidiyor herhalde.
Bu çok pis kayıyor.
Arkadaşlar kaldırımları böyle sıfır sürtünmeli yapan sevgili belediyemize ne diyoruz?
Allah razı olsun.
Allah bin belanızı değil tabii ki.
Evet, hareketi gördünüz mü?
Terbiyesiz.
Videodan izlerim.
Ahlak.
Ahlakım yer vermiyor. İzin vermiyor.
Abi kedicik sen bir git. <laughs> Ay benim koptu kızlar, ben durmak. <laughs> Ha şöyle. Aa, hello.
<laughs> Elim dondu.
E, merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Yere basamayanlar da bugün.
Hava eksi dokuz.
Şey gibi yürüyoruz arkadaşlar. Keşke yürüyüşümüzü önden görseniz.
Yani bence tiplerimizden anlaşılıyordur.
Abi minibüsler bence gitmiyor kızlar biz.
Gel durağın oraya gidelim, on beş B gelir belki.
Emin misin? Lan akbilim yok, akbilim.
Mal mısın sen, akbilsiz niye çıkıyorsun?
Deseydin ya akbilimi verirdim.
Lan akbilimde para yok.
Allah rızası için bir dakika. Oha bu ne? Oy.
Aa Melisa.
Havalar.
Ya mal mısınız? Niye bu kadar hızlı yürüyorsunuz?
Ay kapı çok kötü.
Manyak mısın? Ah! Hayır.
Ay esneklik yapıyor.
Hayır, ortadan birisi öyle yürüyor, birisi de minibüs mü geliyor?
<laughs> Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bay bay.
Ya öf ya.
Arkadaşlar ben kaldım geride. Gerizekalı. Yetenek akıyor yahu bunlardan. <gasps> Arkadaşlar sanki böyle vücudumu buza yapıştırmışlar gibi.
Bir dakika. Hey yanlardan son daha var.
Ayaklar bir dakika, ayaklarım ben kaldıramıyorum. Ayaklarım çok çok büyük. Hayır ya.
Tamam. Gidiyorum. Faruk yavaşla. Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım. Faruk.